Evet arkadaşlar, şu anda koşu yapmaya çıktık ve bunu sizlere çekmek istediğim, çünkü neden olmasındı. Vlog tarzı bir şey olacak. Koşu yapmaya gittiğimiz yer Hamitköy Barajı. Millet parklarda koşarken biz koşu yapmak için arabaya bindik. Benzin yakıyoruz. Ne düşünün kardeş bu konu hakkında?
Parasını alacağım sizden.
Ki parasını mış alacak bizden. Neyse, barajda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saatte tam olarak 2 kilometre gidiyoruz şu anda. Çünkü arabada 300 kilo yük var. Ve arabanın altının vurmaması gerekir. Burada ne yazar? Evet arkadaşlar, şu anda arabamızı park ettik. Nasıl göstereceğim size böyle. Her zaman buraya park ederik. Buradan böyle Allah veresiye koşarak yaklaşık 2,5 var mı sence? Aşağı yukarı 2,5 kilometre koşarak 3-5 kez durarak dalağımız şişince dururuk. Ve sonucunda esas gitmeye çalıştığımız yer baraj. Barajı da sizlere birazdan göstereceğim. Barajda görüşmek üzere. Bu arada artık spor yaptığımızdan ve açık havada olduğumuzdan dolayı maskemi çıkartabilirim. Evet arkadaşlar, gölün dibine geldik. Kaydı başlatmak istedim. Direkt göle beraber girelim. Göl. Evet arkadaşlar, koşumuzu tamamladık. En azından arabadan buraya kadar koşarak, buradan da arabaya kadar geri yürüyüş yaparız işte. Biraz soğuma gibi bir şey olur. Bitiş noktamız, finişimiz burası. Hamitköy Gölü, barajı ne diye geçer kardeş, sen daha iyi bilin.
Hamitköy Barajı.
Barajıymış. Hamitköy Barajı'na geldik. Sizlere çok güzel görüntüler gösteririk. Fakat acı bir tarafı da var. Acı tarafına yakın çekim alalım kardeş. Gel göle girmeden, düşmeden. Pislik dolu. Ne olacak bu halimiz? Adam mesela bak, gel oraya gidelim. Yanında poşet getirmiş. Poşetin içine çöplerini atmış fakat burada bırakmış. Yani imkan olsa alıp biz götürürdük fakat yaklaşık 2-3 kilometre ötededir araba. O yüzden farklı bir gün arabayla gelir alırız. Evet, göl sadece yani burası değil. Bak orada ördek var, ördeği zoomla.
Çıktı mı? Okey.
Göl buradan devam eder. Bilmem görünür mü, böyle sol arkaya doğru. Yaklaşık böyle 1-2 kilometre gider yani, değil sence?
Yani yaklaşık
Aynen işte böyle güzel bir göl. Genelde işte yağmur yağdığı zaman dolar. Çeşitli zamanlarda kuruduğunu bilirim. Yani küçüklüğümde hatırlar gibiyim öyle bir şeyler. Bu şekilde artık buradan da geri arabaya yürüyecek. Böyle garip bir şey bulursak sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Hamitköy Barajı'nın denmesinin sebebi galiba burasıdır. Baraj olduğunu düşünüyoruz. Yaklaşık bir sene öncesine kadar buradan su aktığına eminim ben. Geldiğimiz zaman akardı. Şu an kurudu mu ne oldu ben de bilmem. İlginç bir yer işte, gösterelim dedik. Arkadaşlar geri dönüş yolumuzda sizlere bir şeyden bahsetmek isterim. Şimdi yaz geliyor diye biz terlemek amaçlı koşarık. Asla salonumuz kapandığından ve bir aydır açılmadığından dolayı değil. Amacımız sadece koşmak. Ve koşarken terlemek adına böyle panda gibi giyindik. Sen de görün kardeş, bakın. Çok terliyoruz. Kötü bir görüntü olabilir. Yüzüm falan kıpkırmızı ama idare edin artık. Bu şekilde.
Kardeş ileride de yıkık bir ev vardı. İstesen gider görürük onu.
Evet arkadaşlar, kameramanımızdan bir brief aldık ve ileride yıkık bir ev varmış. Nerededir kardeş, yakın mı?
Biraz uzaktadır, yürüyecek.
Tamam, sizlere o yıkık evi de gösterecek. Çok yaklaşmayalım, pek tekin bir yer değil, buraya bak. Dönüş yolunda sizlere başka bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda, bu arada onu da izlemediyseniz şu anda burada ya da burada çıktı. Onun sonunda koştuğum yerdeyim şu an. Kardeş budur bizi getirdiğin yer. Uzaktan bir şeye benzerdi de şimdi çok bir şeye benzetemedim.
Tarihi eser ablam.
Burası.
60 yıllıktır burası.
Ya aşalım bakalım, pek bir şey göremedim ama neyse. Evet arkadaşlar. Kameramanın kırık dökük yer dediği, tarihi eser dediği yere geldik. Ne düşünürsünüz?
Bilmem kardeş, bir şey yorum yok.
Yorumsuz dediler. Kırıntı evi dediler.
Tek bildiğim 60 yıllık.
Tek bildiği 60 yıllıkmış. 60 yıllık olduğuna yemin edip kanıtlayamaman peki.
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Yaşa. Evet arkadaşlar, mandıradır galiba. Leş gibi bir koku var. Çok yaklaşmayalım, pek tekin bir yer değil, buraya bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu seferki videomuzun çıkışını da burada almak istedik. Önümüzde bir tarihi eser var. Arkamızda da demin koştuğumuz yer var. Bu şekilde.